Ona Ahmed İbn Hanbel derlerdi. Ama o gece bunu kimse bilmiyordu. Onu ayaklarından sürükleyen kişi bile. Bağdat'tayız. İslam'ın en büyük alimlerinden biri namazını yeni bitirdi. Yolculuktan yorgun düşmüş, uyuyacak bir köşe arıyor. Camiye oturuyor fakat bir adam yaklaşıyor. Bu bekçiydi. Burada kalamazsın dedi ona. Kardeşim, gidecek hiçbir yerim yok. Bu benim sorunum değil. Dışarı çıkmalısın. Ahmed İbn Hanbel ayrılır. Kapı eşiğine oturur, kaybolmuş halde. Bekçi geri döner. Sana gitmeni söyledim. Ve bu sefer sadece konuşmakla yetinmez. Onu ayağından tutar ve sokağın ortasına kadar sürükler. Kimse aşağılanan bu adamın çok büyük bir alim olduğunu bilmiyordu. Orada sokakta bir kapı açılır. Bir fırıncı onu görmüştür. Ona seslenir. Ey şeyh, hadi benim evimde kalabilirsin. İmam içeri girer, oturur, gözlemler. Fırıncı çalışır, hamuru yoğurur, toplar yapar, fırına sürer ve tüm bu süre boyunca şöyle der. Tekrar tekrar imam ona sorar. Bunu ne zamandır yapıyorsun? O da ona cevap verir. Yıllardır. Bu artık benim nefesim oldu. Peki bunun karşılığında ne aldın? Fırıncı gülümser. Allah'tan ne zaman bir şey istesem o bana verdi. Sübhanallah. Her seferinde yemin ederim. Her seferinde. Bir tanesi hariç. Peki Allah'tan isteyip de henüz sana vermediği şey neydi? Ahmed İbn Hanbel'i görmek. İmam başını eğer, gülümser. Allah duanı şimdi kabul etti. Ben Ahmed İbn Hanbel'im ve senin duaların beni camiden çıkardı. Kapına kadar getirdi. Fırıncı ağladı ve o gece sadece bir adamı doyurmakla kalmadı. Bir peygamber varisine hizmet etti ve samimi duaların asla boşa gitmediğinin kanıtını aldı.